Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu, Yunanistan'dan sesleniyorum, Patra'dayım. Ee, yeni evlerle alakalı biraz bilgi edinebilmeniz için bir video çekmek ihtiyacını hissediyorum. Dün e, Deniz'e Tunç'la birlikteydik, onlar bir mülk satın aldılar yeni. Onlar için çekiyorum aslında ama sizin de bilgi almanız için benim çok e, bakın yani o, bu bilgiyi de vermek istiyorum. Şimdi güzelleri de çekiyorum, ortaları da çekiyorum. Bütün resmi görebilmeniz için bir... E, bütün resmi e, gösterebilecek bir ev bu. Yorum yapmayacağım. E, elli beş metrekare yeni, yeni yapılmış A klas e, enerji sınıfı olan bir yer. Tamam, güzel, e, öğrencilerin çok e, sık e, kabul edeceği bir yer. elli beş metrekare, fiyatı yüz doksan bin euro. Birinci katta. E, parking eki, otoparkı da var. Ee, arkada e, inşaatçı var. Bu burayı yapan e, inşaatçı da var. Onun için direkt e, sordum. Ev güzel. E, gelin bir balkonu görelim. Burası balkon. Çok geniş bir balkonu var. E, ev e, klimalarıyla birlikte satılıyor. Burası altı yüz yedi yüz euro kira alırdı. Gelin bir taraftan şurasını da görelim. Bina dışarıdan çok güzel. İçeriden de çok güzel ama e, siz bir bakın. Burası oturma odası, mutfak. Büyük bir oturma odası var. Bu Yunanlılar bunlara riyal ediyorlar. İki, iki, iki odalı. Şurası banyosu. Banyo güzel. Ev çirkin değil ama e, yeni evlerle alakalı bir fikir edinmeniz için söylüyorum. Bu da çok büyük bir yatak odası, klimalarıyla hazır, e, dolaplarıyla hazır kiralanabilecek bir ev. E, bugünlük bu kadar. Yeni evlerin, e, yeni evler e, Patra'da çok az. Şimdi kira, sadece kira geliri olarak düşünmeyin. Patra bizim Atina'nın beş altı sene önceki hali gibi. E, o zaman çok gerçekten fırsat yerler vardı. O zaman gelenler, e, benim hiçbir müşterim para kaybetmedi. E, ama o zaman gelenler e, daha fazla para kazandı. E, çok enteresandır. Biz gayrimenkul sektörünü biliyoruz diyenler de daha az kazandı. E, biraz daha açık, biraz daha tavsiyeye açık e, müşteriler daha fazla para kazandı. Siz de zaten bunu ödüyorsunuz. Yani bize ödemiş olduğunuz hizmet bedeli size verdiğimiz hizmetten değil, e, Bilgimizden kaynaklanıyor. Yani şimdi ukalalık yapmak istemiyorum ama e, bir işte on iki on üç saat uğraşıyorsan e, senin benden daha fazla bilmene imkan var mı bilmiyorum. Olabilir. Ben bu işi öğrendim. Bu işi müşterilerimden öğrendim. E, ama ben de ne yaptım? Kulağımı açık tuttum. Beynimi öyle bir programladım ki bu adam niye bunu söylemiş? E, bunu söylemesinin hangi sebebi olabilir? Ve şey yaptım. İş yaptım, sonucunu ölçtüm. İş yaptım, sonucunu ölçtüm. Ee, budur benim bilgi birikimim. Yoksa annemin karnından emlak danışmanı olarak çıkmadım. Durum bu. Ee, yeni evleri de görmenizi istedim. Deniz Tunç için çektim. Dün e, bir ev beğendiler. Acaba pahalıya mı alıyoruz diye e, soru sordular. Bu ev onların onların e, onlar için bir cevaptır. E, şimdi göndereceğim. E, durum bu. Biz sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.